Bekir Hazar, Dünyanın Köprüsü. Ukrayna-Rusya krizi başladığı andan itibaren çok sayıda siyasi, yazar, akademisyen bu savaşın Türkiye'ye olumsuz yönde etki yapacağını söyledi. Karamsar sözler ekranlardan taştı. Güldüm. Halbuki sizlere yıllardır Türkiye'nin inanılmaz bir yükselişe geçeceğini, hatta Türk asrının başladığını aktardım. Çünkü dünyada yaşanan tüm krizlerin Türkiye'nin önemini daha da yukarılara taşıyacağına tahmin etmek, görmek için medyum olmaya gerek yok. Tüm olumsuzluklar Allah'ın bu ülkeye bahşettiği stratejik konum nedeniyle dünyanın tam merkezindeki Türkiye'yi hayati öneme taşıyor. Evet, dünyadaki barışın ve kurulacak yeni dünya sisteminin tam merkezinde, kilit ülke durumundayız. Asya'yı Avrupa'ya bağlayan Çanakkale Köprüsü'nün destansı açılışını dün gözlerim yaşararak izledim. Şu anda yaşanan tüm gerilimler paranın kontrolü aşkına yaşanıyor. Çin'den başlayıp Avrupa ve Amerika'ya kadar uzanan ekonomik güzergah ve trilyonlarca dolarlık para yolunun adeta kapısı haline gelecek bir Çanakkale Köprüsü'nden bahsediyorum. Ukrayna-Rusya savaşı dahi batıya taşınan tüm malların ve enerjinin tehlikeli bir hatta olduğunu bize gösterdi. Tüm dünyada ise Türkiye'nin en güvenli güzergah olduğunu adeta bir kez daha gözlere soktu. İngiltere'nin AB'den ayrılıp Türkiye ile büyük ticari partnerliğe soyunması, ard arda tarihi anlaşmalar imzalaması boşuna mı? Paranın en iyi kokusunu alan yeryüzündeki yegane ülke İngiltere'dir. Bir zamanlar Çanakkale'yi geçebilme uğruna yüz binlerce ölü veren Londra'yı takip ederseniz, dün açılışı yapılan köprünün hayati değerini daha da iyi anlarsınız. Böyle bir dönemde küresel sermayenin kurduğu İsrail'in bile Ankara'ya koşa koşa gelmesi tesadüf mü? Bulduğu doğalgazın Avrupa'ya sevkiyatında maliyet olarak Türkiye'ye bağlanmak zorunluluğu doğan Tel Aviv'de boru hatları köprüsüyle Ankara'ya teslim oluyor. Onların yeryüzündeki temsilcileri ve aynı zamanda da paranın gücünü elinde tutanlar da rotayı Türkiye'ye çevirdi. Artık Amerikan basınında Çin'i dünyanın fabrikası haline getiren küresel sermayenin yeni hedefi yüksek sesle Türkiye diye dillendirilmeye başlandı. Ukrayna-Rusya savaşı Çin'in en büyük müttefiki Rusya'yı batırma ve koparma, Pekin'i yalnızlaştırma planının bir parçasıydı.
Petrolden kaçışın ilk işaret fişeği bu savaşla atıldı. Nitekim Amerikan yayın kuruluşu Rolling Stones, Putin bir fosil yakıt gangsteridir. Temiz enerji onu dizlerinden kesebilir. Petrol ve doğalgaz kullanıldığı sürece Putin güçlü olacak. Tabii fiyatları arttıkça. 2 sene önce eksilere düşen Brent petrolün varili bu savaşla 130 dolarları test etti. Rusya çok para kazandı. Artan petrol fiyatları Putin'in savaş bütçesini şimdilik karşıladı. Bunu Washington bilmiyor mu? Şunu unutmamak gerekir ki petrol fiyatlarını OPEC değil Washington belirler. Bu durum Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinde bazı sisli bulutların fazla olduğunu gösteriyor. Sadece Putin istediği için Ukrayna operasyonu başlatılmamış ihtimali güçleniyor. Eğer dünya yeşil enerjiye geçerse Putin ve Rusya için büyük çöküş başlar diye yazdı. Çin'i büyüten küresel sermaye operasyonu gördü. Paraya tapan bu güruh operasyonları görecek, güç neredeyse oraya biat edecek kadar tilkinin önde gidenidir. Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Jeffrey Flake, Kiev-Moskova Savaşı nedeniyle Rusya'dan çekilen Amerikan şirketlerinin rotalarını Türkiye'ye çevireceğini söyledi. Flake, 1100 kadar Amerikan şirketi Rusya'da iş yapıyordu. Bazıları şimdi orayı terk ediyor. Bazıları da operasyonlarının bir kısmını Türkiye'ye kaydıracağını söyledi. Bu durum daha fazla yabancı yatırımcı çekebilmek için Türkiye için bir fırsat. Geçen yıl Amerika-Türkiye ikili ticaret hacmi 28 milyar dolara ulaştı. Bu da bir yıl içerisinde %30'luk bir artış anlamına geliyor. Türkiye'nin Amerika'ya ihracatının artması tabii ki buna bir katkı. Çok etkileyici bu. Salgın sırasında Türkiye'nin Amerika'ya ihracatı %45 artmış dedi. Amerikan New York Times ve Washington Post, Flake'in açıklamalarının bir süredir gerilimli giden Türkiye-Amerika ilişkilerinde sıcak temasın artacağına işaret olarak gösterdi. Savaş sonrası İngiltere'den tutun İsrail ve Amerika'ya, Avrupa'dan Çin'e, hatta Rusya'ya tamamı Türkiye'ye yatırıma koşacak. Ankara yıllardır dünya ticaretinde en güvenli ve ucuz yolun Türkiye olacağını öngörüyor ve altyapıya tarihi yatırımları boşuna yapmıyordu. Çanakkale Köprüsü tüm dünyanın ihtiyaç duyduğu bir dönemde açıldı. Artık yeryüzünde her yol Türkiye'ye çıkıyor. Bizim dünyadan bir haber muhalefet batıya koşuyor, dünyanın Türkiye'ye koşacağını asla göremiyor. O yüzden onlarla bu mevzuları konuşmayın. Asap bozmaya gerek yok. Bekir Hazar, Takvim.
Salih Tuna, Berat Albayrak'ın günahı neydi? Hazine ve Maliye Bakanlığı görevine gelir gelmez ekonomimiz kur saldırısına maruz kalmıştı. Evet, daha ilk günden. Bunu da sözde finansçılar piyasa tepkisi olarak yutturmaya çalışmıştı. Halbuki önceki bakanlığı döneminde devrim niteliğinde hizmetler yapan Berat Albayrak'a piyasa olumlu tepki göstermeli değil miydi? En azından başarısını kanıtlamış olduğu için belirli bir müddet tanınması gerekmez miydi? Bu denli acul tepki göstermelerinin gerçek nedeni neydi? Enerji Bakanlığı döneminde yerli ve yenilenebilir enerji için neler yaptığını, özellikle Mavi Vatan için efsanevi meydan okuyuşunu ve tam bağımsız Türkiye yolundaki dirayetini çok iyi biliyorlardı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan ve Dışişleri Bakanlığı'ndan kimileri Akdeniz'de Mavi Vatan için yapmak istediklerine karşı çıkmışlar ama yolundan milim sapmamış, doğal gaz rezervleri bulmamızı sağlayan gemileri müthiş bir öngörüyle satın almıştı. Karşı çıkanlar mı? Berat Albayrak'ın yeni çıkan Burası Çok Önemli kitabından okuyalım. 15 Temmuz'un hemen ertesinde o itirazları yapan isimlerden bazılarının ihanet şebekesi içinde olduğu ortaya çıktı. Gel gelelim Sayın Albayrak'ın bizim devrim olarak nitelendirdiğimiz hizmetleri, küresel finans çevrelerinin de içinde bulunduğu network tarafından affedilmez günah olarak siciline işlenmişti. Küresel sistemin dayatmalarına boyun eğmediğini gördükleri için de finans saldırılarına karşı direneceğini tahmin etmekte zorlanmamışlardı. Haliyle göreve gelir gelmez boğmaya çalışmışlardı. Dünyada hiçbir bakan Berat Albayrak kadar harici ve dahili bedhahlar tarafından sistemli bir saldırıya uğramamıştır. O kadar ki bu aşağılık saldırılardan yeni doğan bebeği bile nasibine düşeni almıştır. Finansal saldırılar zaten matine suare devam etmiştir. Mesela yerel seçim öncesindeki 22 Mart 2019'da bir Amerika bankası TL kaybedecek diyerek kur saldırısı başlatmış, yabancı yatırımcılar da çok büyük miktarda Türk lirası açığa satış yapmışlardı. Berat Albayrak seçime müdahale mesabesindeki bu saldırıyı müthiş bir manevrayla savuşturmuştu. Hülasa onca operasyona ve pandemi koşullarına rağmen %25'lerde devraldığı enflasyonu %11 seviyelerinde tutmayı başarmıştı. Bakınız, Babacan döneminde 2010'da 49 milyar dolar, 2011'de 77 milyar dolar, 2012'de 48 milyar dolar, 2013'te 65 milyar dolar cari açık verdik.
Buna mukabil Berat Albayrak döneminde 2019'da 1.6 milyar cari fazla verdik. Sevgili Kılıçdaroğlu da işte bu Babacan'a ekonomiyi emanet edeceklerini matah bir şeymiş gibi söylüyor. Hayır yani Babacan'ın marifeti nedir? Partisinin kurucularından birinin, Metin Gürcan'ın ajanlık suçundan tutuklanması mı? Berat Albayrak mezkür kitabında Türk lirasına dayalı varlıklara karşı güvensizlik oluşturmak için sözde finansçıların ağız birliği yaptığını vurguladıktan sonra şöyle diyor. O dönemde sosyal medya ve YouTube kanalları üzerinden yorum yapan bazı finansçıların bir kısmının yurt dışı istihbarat örgütleriyle ilişkilerinin devletimiz tarafından tespit edildiğini de burada ifade etmek isterim. Herhalde ilgili kurumlarımız bunların toplumsal algıyı zehirlemesine engel olmak için gereken tedbirleri alıyordur. Soralım, alıyor mudur? Ben şahsen bilmiyorum. Benim bildiğim daha önce de yazdığımdır. Babacangiller her yerde, her kurumda vardır. Babacan da bir isim değil, sıfattır. Siyasetçi, bürokrat veya işverendir. Bulunduğu yere ihanet etmek, görünür olmadan bozgunculuğun tam ortasında bulunmaktır. Salih Tuna, Sabah.